Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shell Smart puan nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak sizlere aktarımı gerçekleştirelim. Bir ay içerisinde en az beş yüz, en fazla otuz bin Smart puan olmak üzere yüz ve katları değerlerinde harcama yapılabilmektedir. yüz Smart puan bir T L değerinde akaryakıt veya otogaza eşdeğerdir. Smart puanların harcanması sırasında en az bir T L değerinde harcama yapılması gerekliliği bulunmaktadır. Shell Smart puanlarını Shell istasyonlarından rahatlıkla ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.